Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen şöyle bir haberimize bakalım. Haber bizim için ne diyor? Bu arada arkadaşlar e, haber ne zaman geldi? on yedi Nisan iki bin yirmi beş sabahleyin bir otuz altı geç arkadaşlar. Neredeyse birçok insan uykudayken kamu aydınlatma platformuna Özata Denizcilik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Özata yüz otuz dört lira on kuruştan bugün kapattı. Yüzde arkadaşlar kaç biliyor musunuz? dört virgül on bir artıda kapattı. Onu da söylemekte fayda var. Yeni iş ilişkisi diye karşıma çıkıyor. Bu arada grafiklerine bakacağız biraz sonra arkadaşlar. altı aydır yükselişte olan bir hisse. Şirketimiz on altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yurt dışında mukim üç farklı firma ile yedi buçuk milyon Amerikan doları tutarında arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak iki yüz seksen beş milyon sekiz yüz altmış sekiz bin beş yüz T L yapıyormuş. on altı Nisan'daki kura göre üç adet gemi tamir bakım ve onarım sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme konusu işin iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş yılı iş hacmine finansal tablona olumlu katkı sağlayacağı öngörülmektedir diyor. Peki arkadaşlar grafiğimize hemen bakalım. Bakın arkadaşlar en son dip olduğu noktaya baktığımız zaman altmış dokuz lira altmış beş kuruşa tam şurada arkadaşlar. Neymiş bu, hemen şöyle bakalım. onuncu ayın yirmi üç Ekim arkadaşlar. yirmi üç Ekim'den beri hisse neredeyse sürekli yükseliş trendi arkadaşlar. Evet, A F A ara ara böyle ufak testler edişleri yapmış. Hatta burada bayağı bir boyun bükmüş ama tekrar toparlanmayı bilmiş ve bugün yüzde dört nokta on bir olarak karşıma çıkıyor. Yaklaşık arkadaşlar son yedi sekiz aydır, e, en yüksek noktasını zaten dört gün önce görmüş. yüz otuz altı lira yetmiş kuruş olarak. Bakalım devamı gelir mi arkadaşlar? Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.